Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Kiminle görüşüyorum? Kendini tanıtır mısın?
Esra Özbayburtlu Samur, iki bin yediden beri aktif olarak mimarlık hizmeti vermekteyim.
İnsanların evlerini dekore ederken renklerin önemi nedir?
Dekorasyonunu yaptığımız alanlarda kişilerin zevki kadar dekore ettiğimiz alanlarda eğer insanların içini ısıtacak, huzur verecek detaylar yoksa dekorasyonumuzda bir şeyler eksik demektir. Renkler bunun için en önemli unsurlardan biridir. Renklerde de özellikle oturma gruplarında ve ev tekstili ürünlerinde bizi rahat hissettirecek, içimizi açacak renkler kullanmayı seçeriz genelde. Bunu da en güzel hareketli mobilyalarla yapıyoruz. Yine e, renkler kişinin tarzına göre, zevkine göre ya siyahın tonlarından beyaza doğru gitgide açılan ya da krem bej toprak tonlarından e, koyulaşan renklerle insanların dekorasyonunu yapıyoruz. Dekore ettiğimiz alanlarda insanların içini ısıtacak renkler kullandığımızda insanlar kendini daha canlı ve enerjik hissedebilir. Bu da onların bütün ruh haline yansır.
Dekore ettiğiniz evlerde moda mı, kişinin zevki mi ön plandadır?
Öncelikle e, kişiyi tanıyarak başlıyoruz tasarıma. E, tasarımı kişilerden tasarıma kişilerden ilham alarak başlıyoruz. Çünkü kişinin kendini ifade etmesi, ne istediğini bilmesi bizim için çok önemli. Danışanımızla beraber vakit geçiriyoruz. Eski yaşadığı ofisi ya da yaşadığı mekanı geziyoruz. Orada memnun olduğu, olmadığı, evinde ya da iş yerinde istediği özellikleri bize anlatıyor. Biz de ona göre bir tasarım yapıyoruz. Tasarımda estetiği ve fonksiyonu bir araya getiriyoruz. E, Bu çok önemli. İkisini, ikisi de birbirinden e, vazgeçemeyiz. Yani tasarımda estetikten de fonksiyondan da vazgeçemeyiz. E, Çünkü müşterilerimiz genelde göze hitap etmesini çok istiyorlar. Aynı zamanda e, seyirlik değil, yaşanılabilecek bir e, mekanda istiyorlar. Yani bunları yaparken e, mesela e, dolap olduğu belli olmayan e, ayırıcılar yapıyoruz. Aynı zamanda müşterimiz içini fonksiyonel olarak kullanabiliyor. Görüntüde de, de çok estetik e, değerler katabiliyor projemize. E, bunda da kişinin tarzı ve zevki çok önemli. Buradan yola çıkıyoruz. Bunu modayla birleştiriyoruz. Moda da bizim için kaçınılmaz bir unsur. E, çünkü hareketli mobilyalardan tutun da ev tekstili ürünlerine kadar e, aradığımız ürünlerde e, ve seramiklerde e, bu modayla bağlantılı renkler e, ona göre harmanlayıp modayla birleştirip güzel bir tasarım ortaya çıkarıyoruz.